Selam, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ilk defa karavandan video çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Ve gerçekten kameranın burada duruşu çok çok iyi oldu. Şu anda tam karavanın mutfak kısmındayım ve oturma masasının olduğu yerdeyim. Aslında burada bu masa aşağı indiriliyor ve burası da yatak oluyor. Tek kişilik. Ben genelde burada yatıyorum. Peki ben nasıl karavanla geziyorum? Şöyle ki bence bu konuda çok şanslıyım. Babamın karavanı. Babam işten dolayı şu anda kullanamıyor karavanını. Bana bıraktı. Ben de tabii ki her hafta sonu, her boş vaktimde karavanı kullanıyorum. Şöyle ki kesinlikle yani evde ne varsa aynı şekilde her şey var. Yani bir ev gibi çeşmesi, lavabosu, duşu, tuvaleti, her şeyi var. Çok konforlu ve istediğiniz her yerde durabiliyorsunuz. Şu anda da tam denize neredeyse sıfır durdum. Manzara çok güzel, gün batıyor. Çok büyük bir nimet ve çok büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Bu konuda gerçekten çok şanslıyım bence. <laughs> Nazar değmesin. Çünkü geçen hafta bir talihsizlik oldu ve ben mecburen evde kaldım ve bayağı bir uğraştım. Karavanla ilgili bir sorun çıktı. Karavanda neler var? Buzdolabı var. Şurada 12 volt ve devamlı sürekli olarak çalışıyor. Onları tek tek yine çekeceğim. Mutfak var. Duşu, banyosu. 2 tane televizyonumuz var. Bizim bir tane burada büyük televizyonumuz var. Bir de arkada küçük televizyonumuz var. Yatak odası kısmında. Şu an yatak odası kısmı gözükmüyor. Yarın orayı çekerim, gösteririm. Pek bir şey yok aslında orada. Sadece yatak var ve televizyon var. Bir de dolaplar var. Depolama alanında da hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani bunların altları yine depolama alanı. Enerjide de öyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani güneş panellerimiz de iyi çalışıyor. <laughs> Maşallah diyeyim ki. <laughs> Bir sorun çıkmadığı sürece. Öyle. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini cevaplandırmak isterim. Gelecek videolarımda da yine eğer özellikle çekmemi istediğiniz bazı şeyler varsa onları da yazabilirsiniz. Onları da severek anlatırım. Arkada görmüş olduğunuz yer banyo. Bir de şurada biraz daha şunu üste alayım. Elektrik panoları var. Her şeyi aslında buradan kontrol ediliyor. Şurada elektrik panosu var. İşte dolup dolmadığını, akünün yeterli olup olmadığını, enerjinin ne kadar olduğunu gösteriyor. Bu çok önemli bir şey. Ve işte tüm ışıkları buradan kontrol edilebiliyor. Dış duş falan hepsi buradan kontrol ediliyor. Su yine aynı şekilde. Banyoda da yine her türlü imkan var. Karavanımızın deposunu dolduracağız. Şuradan karavanın deposu açılıyor. Şöyle. Bak.
Böyle açılıyor ve buradan hortumu koyuyoruz. Direkt çeşmeden bağlıyoruz. Görmüş olduğunuz bizim su depomuz. Su depomuzu şu anda dolduruyoruz. Direkt hortumla birlikte şuradan dolduruyoruz. Burada dış duş var. Bunun da yine açılıp kapanması yukarıdan ayarlanıyor. İkisini de geçirdim. Bu şekilde oluyor. Karavanın şu kapı sürgüsüne yerleştiriyoruz. Evet, şimdi geldik ve tam denize paralel olarak park ettik. Burası mutfak alanı. Su her zaman yine çalışıyor. Enerjide hiçbir sıkıntımız olmuyor. Bu da hep 12 volt hep çalışıyor. Çok memnunuz. İçi de gayet geniş. Her türlü dışarısı şu an çok güzel manzarası. Her türlü ihtiyacımızı, her şeyimizi alıyor. Buzdolabımızın kilit kısmı burada. Bu şekilde kapalı, bu şekilde açık oluyor. O yüzden yolda giderken güvenli bir şekilde gidebiliyoruz. Dolaplar da aynı şekilde açılıp kapanıyor. Buzdolabının yanında ve yukarısında yine kıyafet dolapları var. Bir tanesi askı dolabı şu, diğerleri de raflı dolaplar. Yine burada dolabımız var. Aşağılarda çekmece ve dolaplarımız var. Yine şunun üzerinde de var, bu masa bölümünün üzerinde. Tuvaleti de göstereyim. Bu şofbenimiz. Sıcak su hemen geliyor. Çok memnunuz bundan. Bunu da yine çektiğimizde duş başlığı oluyor ve suyun tazyiği ayarlanabiliyor. Yani daha geniş veya daha dar olarak. Evet, burası karavanımızın yatak kısmı. Yine başucunda eşyalarımızı koyabileceğimiz yerler var. Burada yine televizyonumuz var. Işıkları da var. Buradan yine televizyon açıp izleyebiliyoruz. Bu gerçekten çok keyifli oluyor. Havalandırması var yine buranın. Bu gece burada kaldık. Şu anda da kahvaltımızı yaptık. Giyindik, hazırlandık. Öyle biraz şu anda tam öğlen olduğu için daha hala karavandayız. Ben birkaç video çekiyorum. Öyle geçiyor. Gerçekten karavanda uyuması aşırı keyifli oluyor ve sakin yerlerde genelde karavanı çektiğimiz için uyumak da çok güzel, çok keyifli oluyor. Dün akşam da çok güzeldi. Biraz da hafif bir serinliği vardı. Bunaltıcı bir sıcak yoktu. Ama bugün yine hafif bir esinti var ama hava çok güzel. Kesinlikle tam denize girmelik. Hiç bunaltıcı bir sıcaklığı yok. Ki Türkiye'nin şu anda çoğu yerinde yağmur var aslında. Karavanın dolaplarından bahsetmek istiyorum size. Karavanın tüm şu kilitlemeli dolapları hepsi bu şekilde. Yani kilitliyoruz ve kesinlikle açılmıyor. Daha yemeğimiz pişiyor.
Bu ocağın şeyini de gazını da LPG direkt dolduruyoruz benzinlikte. Onun sayesinde çalışıyor. Bir de şu şeylerin de otomatik çalışması için 220 denen bir sistem var. Yine şu şeyde direkt aynı priz gibi, evde kullanılan prizler gibi laptop falan şarj edebiliyorsunuz. Aynı normal hani kullanılan evdeki bir priz gibi kullanabilmek için 220 denen bir enerji şeyi var. Onu açtıktan sonra kullanabiliyorsunuz.